Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizinle Bak Postacı geliyorum. Hem melodika üzerine hem de e, notaları ile birlikte yapacağım arkadaşlar. Şöyle sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. Buradaki do uzatılacak arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bu videoyu durdurup notalarını yazabilirsiniz. Şimdi melodika üzerinden çalım yapacağım. Böyle arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Hoşçakalın.